Din bilim ilişkisi. Birisi Allah'ın kainata yerleştirdiği kanunlar ile Allah'ın insana gönderdiği kanunlar arasında bir çelişki olur mu? Olmaz. Ben en çok bu şeylere acırım. Bu Hristiyan din adamları 5 asır, 6 asır, belki daha fazla 10 asır kiliselerde bir varlık anlayışı anlattılar, insan anlayışı anlattılar efendim. Onların anlattıklarına göre işte bütün kainat sabittir, ortasında dünya vardır, güneş sistemiyle beraber dünyanın etrafında dönüyor. Bunu hep Allah'a mal ederek anlattılar. Adam birisi küçük bir cam parçası icat etti. O cam parçasını mikroskop denilen alete taktılar. Adamların akide diye anlattığı 10 asır anlattıklarının hepsinin hurafe olduğu ortaya çıktı. Onun için bir din adamı konuşurken, din adamı tabiri de doğru değil, herkes dininin adamıdır, o da yanlıştır. Ama din adına birisi konuşurken bin düşünecek, bin defa düşünecek. Onun için yani kiliselerde bütün papazların anlattıkları bir camın icadıyla, bir küçük merceğin icadıyla yok oldu. Sonra aynı camı bu sefer mikroskop dediğimiz şeye taktılar. Teleskop değil mikroskop. O zamana kadar her hastalığın bir cinni ve şeytanı vardı. Ve herkes de gidip cin ve şeytan çıkarıp onlar bir de bunun karşılığında para alıyorlardı. Her hastalığın bir şeytanı vardı, bir cinni vardı yani. Ama onunla hepsini yok ettiler yani. Bir küçük cam parçasıyla baktılar ki, dolayısıyla bu din bilim çatışması meselesi 20. yüzyılın başında da çok kötü kullanıldı. Bunlar tekvinle tenzili karşı karşıya getiren bir anlayış doğru değildir arkadaşlar. Tekvin ve tenzil ikisi de Allah'ındır. İkisi de Allah'ın kanunudur. Bunlar birbirinden ayrılmazlar. Onun için hep söylüyorum, bizim medeniyetimizde ilmin, dini ilimler ve dini olmayan ilimler diye tasnifi adeta medeniyetimizin intiharı olmuştur. Tefsire, hadise, fıkha dini ilim deyip matematiğe, fiziğe, kimyaya dini olmayan ilim şeklinde dışarıda tutmamız aslında medeniyetin intiharıdır. Halbuki tekvinle tenzili birbirinden ayıramazsınız. Onun için yani 7 sene bu Arap kardeşlerime yalvardım. Yalvardım. Bütün ulemaya yalvardım. Ya vallahi bak Allah buyuruyor ki وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ بِحُسْبَانٍ. Güneşe, aya ben bir hesap yerleştirdim diyor. Bu ilim de bu hesabı bize artık gösteriyor. 10 sene, 100 sene sonra hilalin dünyanın neresinde, hangi saniyede görüleceğini siz artık biliyorsunuz. Buna güvenin. Yok dediler. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın oğlu İbrahim'in vefat ettiği gün biliyorsunuz güneş tutulması yaşanmıştır. Hakikaten geriye doğru gittiğimizde o günü, o saati, o saniyeyi tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla bu tekvin ve tenzili karşı karşıya getirmek ayrıca ciddi bir sorundur.